Deniz ve Mehtap sordular seni neredesin?
Dedin ve telif yedik. Anladılar ki biz telif yedik. Şeytan sofrasından çıktık yola. İstikamet Cunda Adası. Solumuzda gün batıyor. Önümüzde güzel bir yol. Bu geceyi Cunda Adası'nda geçireceğiz. Bir de ada gecelerine tanık olalım istedik. Boncuğumla beraber. Bakalım adada bizi neler bekliyor. Yeni tanıştığımız yerli dostlarımızdan Cunda Adası'nda konaklama yapabileceğimiz bir yer öğrendik. Şimdi öncelikle oraya gidiyoruz.
Cunda ya da diğer adıyla Alibey Adası, Balıkesir'in Ayvalık ilçesine bağlı bir ada. Ayvalık koyundaki Ayvalık Adaları olarak adlandırılan irili ufaklı 22 adanın içerisinde yerleşime açık tek ada Alibey'dir. Türkiye'nin Ege Denizi'nde bulunan sırasıyla Gökçeada, Bozcaada ve Uzunada'dan sonra dördüncü büyük adasıdır. 13 Nisan 2023'te Cunda Adası Cumhurbaşkanlığı kararı ile doğal sit alanının korunma statüsünün yeniden değerlendirilmesi sonucunda kesin korunacak hassas alan olarak tescil ve ilan edildi.
Ayvalık'tayız. Macaron Sokak, Şeytan Sofrası, Ayvalık Sahil derken kendimizi Cunda'da bulduk. Bu gece Cunda'da konaklayacağız. Cunda gecesini yaşamak istedik Boncuğum'la beraber. Konaklama yapabileceğimiz güzel bir yer bulduk. Onu paylaşmak istedim. Burası sahilde. Belediye Parkı. Bal Park. Boncuğum. <laughs> Ve bu gece buradayız. Şu istikamette Cunda merkeze, Adana merkezine gidiyor kordon boyundan.
Ve Cunda geceleri.
Boncuğumla el ele, kol kola Cunda'yı geziyoruz.
Cunda'yı geziyoruz.
Gezmeye başlayacağız.
Evet.
Kordon boyundan Cunda'ya. Ha, Mevlana burasıymış.
Hı hı.
Evet evet.
Evet,
Mevlana heykeli. Evet, burayı tarif etmişlerdi dostlar bize. Mevlana'nın orada konaklama yapabilirsiniz diye. Evet, biz de çok yakınında zaten yerimizi bulduk. Evet, Mevlana heykeli. Mevlana heykeli. Boncuğum. Mevlana heykeli. <laughs> Bir de dönmeni beklerdim açıkçası. <laughs>
O aklıma gelmedi.
Ha, şurası da yanlış hatırlamıyorsam Türklerin ilk adaya ayak bastığı yer. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Şimdi okuyacağız şurada. Evet, bir daha bir bakalım. Boncuğum ne yazmakta burada? Evet, Türklerin adaya ilk ayak bastığı yer burası ve şurada bir çeşmemiz var içeride.
İlk ayak bastığı yermiş burası. Evet, çok güzel.
Geç yavrum altından. Evet.
<laughs> Şirin seni.
Cunda isminin kökeni Türkçe yaban atı anlamına gelen yun kelimesine dayanmaktadır. Piri Reis'in Kitab-ı Bahriye eserinde Ayvalık Adaları'nın bütünü için Yund Adaları adı verilmiştir. Cunda'nın Türkçe Yund adının Rum telaffuzlarında uydurulmuş biçimi olduğu belirtilmektedir. Bu isim günümüzde sadece en büyük ada için kullanılmaktadır. 1922'den sonra adaya Kuvayi Milliye Reislerinden Ali Çetinkaya onuruna Alibey adı verilmiştir.
Cunda Adası'ndayız. Geziyoruz. Bakalım, ben de ilk defa görüyorum. <laughs> Hep ilkleri yaşıyorum. Her şeyde ilk defa görüyorum diyorum ama ilkleri yaşıyorum yani.
Adanın nüfusunun çoğunluğu Girit ve Midilli adalarından Türkiye-Yunanistan nüfus mübadelesi zamanında göç eden Türklerden oluşmaktadır. Bu yüzden adanın yaşlı nüfusunun çoğu Yunanca bilmektedir.
Gördün mü bebek arabasında çalan müziği? Cunda Taka Kafe. Bu arada Cunda'nın balığı, kalamarı ve sakızlı dondurması meşhur.
Boncuğumun kafesini bulduk. Her taraf nazar boncuğu.
Nazar boncuğu. Çok güzel. Cunda.
Boncuk kafe. Boncuk kafe.